Sevgili kardeşlerim, bakınız bu süreci bu hızla sürdürürken burada biz sizlerle duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. CHP ile ilgili bir belge daha yayınlayacağım. Ondan sonra konuşmamın diğer boyutuna geçeceğim. Sevgili kardeşlerim, bu CHP'nin geçmişinde neler var? 4 Mart 1949 tarihli bir Bakanlar Kurulu kararı. CHP'nin. Aynen şu ifadeler yer alıyor. Bolu'daki Karakadı Camii'nin bakım ve onarım giderleri devlet bütçesinden ödenmek ve kitaplık olarak kullanılmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisi kararlaştırılmıştır. Böylece Karakadı Camii kapatılıyor. Altında imzalar. Belgeler konuşuyor. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü. Altında CHP hükümetinin başbakanı ve bakanların imzaları. CHP'nin cami kapattığının, camileri ahır olarak değerli kardeşlerim kullandığının ispatıdır bu. Atatürk sağlığında Konya'daki camilerle ilgili de İnönü'ye çok yoğun bir talimat, emir veriyor. Bunların süratle restorasyonu diyor ama yapamıyor. Başaramıyor. Atatürk ölüyor ve kime kalıyor onları restore etmek? Bize kalıyor, bize. Bize kalıyor. Ve Konya'daki o eserleri de Allah'ımıza hamdolsun biz restore ettik. Biz. Bakınız aynı CHP bugün ne yapıyor? Çok ilginç. Çok.
Profesör bir bayan İstanbul Zincirlikuyu Camii'nin önünden geçiyor. Mezarlığının önünden geçiyor. Bir kitabe var girişte. O kitabede şu yazıyor. Her nefis ölümü tadacaktır diyor. Fakat bu profesör herhalde onu beğenmemiş olacak ki diyor ki çok sinir bozucu diyor. Ya sen profesör olmuşsun ama bunu herhalde Allah'ın ayeti olduğunu bilmiyor. Zannediyor ki İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın sözü. Ve tabii şu ana kadar hala manevra yapıyor. Profesör olmak başka bir şey. Çünkü ilim kadını olabilirsin. Ama profesör olduğun zaman her şeyi bilirim anlamına gelmez. Bir defa irfan sahibi olacaksın. İrfan sahibi olamamışsın. Çünkü gerçek irfan sahibi bilmediğini bilir. Yunus ne diyor? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır diyor Yunus. Önce bunu bileceksin. Bunlar tarihleri boyunca hep böyle oldular. Dini, milli, manevi değerlere tahammül edemediler. Ben bu belgeleri açıklamaya televizyon programlarında da devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin. Bunları göreceksiniz. Sizlere daha çok ilginç kararlar da açıklayacağım. İstiyorum ki bu milletin benim CHP'nin nasıl bir parti, nasıl bir zihniyet olduğunu belgeleriyle görsün. İstiyorum ki gençler CHP'nin nasıl bir zulüm ocağı olduğunu görsün, öğrensin. İstiyorum ki CHP milletin bu zulüm altında inim inim inletildiğini de bugünün gençleri görsün. Ve ona göre tavır takınsınlar. Ona göre yerlerini alsınlar.